Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda gördüğünüz gibi böyle yedi sekizlik, sekiz sekizlik konularından sizlere anlatmaya çalışacağım. Umarım faydam vardır. Gördüğünüz gibi bakın, videolarımızı oldukça kısa tutuyorum. Çünkü orgun başında değilim. Bakın böyle göstereyim size. Bunları yine orgun başına vardığım zaman tekrardan göstereceğim sizlere. Onları da ileriki günlerde yüklemeye çalışacağım. Bakın yedi sekizlik, sekiz sekizlik aynı şuraya kadar gösterdim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi sekizlik. Alttaki sekiz sekizlik gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu kaydı niye kaydı? Şöyle kalsın da. Alttaki de aynı saydığınız nota kadar. Bunlar e, tamamıyla örnek gösteriyorum. Bunların farklıları da var. Notalar birleşik de oluyor. Onları da ileriki videolarda anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi böyle kolay da değil, zor da değil. Biraz uğraş istiyor. Bunlar da ileriki e, videolarımda anlatmaya çalışacağım. E, şimdilik anlatacağım bu kadar. Kanalıma yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Malum iş şartlarından dolayı orgun başında değiliz. İstek çalışmalarınızı yorumlar kısmında yazın. Orgun başına vardığım zaman tekrardan onları gözden geçirip yüklemeye çalışacağım. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar. Kapatalım mı şunu? Tamam.